2023 yılının Kasım ayında yapılmış bir haber. Eve erişmenin en zor olduğu emlak piyasasına sahip ülke Türkiye. Haberin içeriğinde 2015 yılından itibaren ev fiyatlarının insanların gelirine oranla iki kat daha fazla arttığı söylenmiş. Yani eskiden insanların maaşının yarısı kiraya gidiyorsa artık tamamı gidiyor. Eskiden kredi ile 10 senede ev alabiliyorsan artık 20 senede alabiliyorsun. Ülkede ekonomik kriz var. Böyle olması normal diyebilirsiniz ama bu Türkiye'ye özgü bir durum değil. Dünyanın neredeyse her yerinde ev almak her geçen gün zorlaşıyor. İnanmıyorsanız gelin sizi rüya ülke Amerika'ya götürerek bunu kanıtlayayım. 1970 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde insanlar hane halkının 3 senelik geliri ile bir ev satın alabiliyorlardı. Bugün ise aynı insanlar ancak 7 senelik hane halkının gelirini topladığında bir ev satın alabiliyorlar. Dikkat ettiyseniz bir kişinin maaşı demek yerine hane halkının geliri ifadesini kullanıyorum. Çünkü 70'li yıllarda çoğu Amerikan ailesinde tek çalışan kişi erkek iken bugün çoğu ailede kadınlar da çalışıyor. Yani kişi bazında konuşursak bugün bir Amerikalı başını sokacak bir ev satın almak için 1970'teki bir insana göre 4 kat fazla çalışmak zorunda. İngiltere, Fransa, Almanya, aklınıza hangi ülke gelirse grafiklerde görebileceğiniz gibi her yerde insanların geliri ile ev fiyatlarının artış hızı arasında uçurum var. Yani bütün dünyada ev almak geçmişe göre daha zor. Hatta imkansız bir hale geldi. Üstüne üstlük bu alması zorlaşan evler geçmiştekilere göre gittikçe de ufalıyorlar. Peki neden? Dünya ekonomisi falan mı küçüldü de bugün eve ulaşmak bu kadar zor? Hayır. Son 50 sene dünya ekonomisi tam tıkırında büyümeye devam etmiş. Artık daha mı az ev üretiliyor? O yüzden mi var olan evler değerleniyor? Cevabı evet veya hayırla verilemeyecek kadar karmaşık bir soru maalesef. Bu ev fiyatları çıkmazının cevabını bulabilmek için birçok noktaya bakmamız lazım. İnsanın temel ihtiyacı olan konaklamanın tarihi ve sanayi devrimiyle beraber geçirdiği evrim, konaklamanın metalaşıp nasıl bir yatırım aracı haline geldiği, şehirleşme, rant, emlak baronları, İstanbul'da ev karşılığı yabancılara satılan vatandaşlıklar. Bu videoda az önce saydığım şeylerin hepsine bakacağız ve en sonunda neden evler bu kadar pahalı bunun cevabını bulmuş olacağız. Hazırsanız sanayi devriminin öncesine giderek yolculuğumuza başlayalım. Öncelikle sıradan bir insanın sanayi devrimi, kapitalistik üretim modeli öncesi dünyayı hayal etmesi çok zor. Bugün hiç azımsanmayacak sayıda insan bilgisayarda tuşlara basarak benim şu an yaptığım gibi para kazanıyor. O para ile ekmeğini, suyunu, domatesini, her türlü temel ihtiyacını alarak hayatta kalıyor. Günümüz dünyasında ihtiyaçlarımızın neredeyse hepsini mübadele ile elde ediyoruz. Ama geçmişte böyle değildi. Sanayi devrimi öncesi feodal toplum düzenine baktığımızda eğer bir toprak ağası, lord falan değilsen ihtiyaçlarının çoğunu kendin üretmek zorundaydın. Kıyafetleri evde eşin dikiyordu. Tarladan topladıklarınızı yiyordunuz. Ahırındaki ineğin etiyle, sütüyle besleniyordun. Yani insanlar mübadele için değil, kendi tüketimleri için üretiyorlardı.
Bu yüzden de günümüz dünyasıyla karşılaştırdığımızda para kullanımı, alsat işleri yok denecek kadar azdı. 2024 yılında ev alamamamla 1700 yılındaki köylünün para kullanmamasının ne alakası var diyorsun, biliyorum. Şimdi ev mevzusuna gelelim. Yine o yıllarda eğer bir toprak ağası veya lord falan değilseniz tıpkı diğer ihtiyaçlarınız gibi konaklamayı da kendiniz hallediyordunuz. Yani kendi evinizi kendiniz yapıyordunuz. Bulunduğun bölgenin şartlarına göre taştan, tahtadan veya kerpiçten derme çatma evler. Ev insanların satın aldığı veya sattığı bir şey değildi. Lordların malikanelerini ayrı tutuyorum burada. Fakat sanayi devrimiyle beraber her şey değişti. Evlerde ve ufak dükkanlarda yapılan üretimi 100 kat daha hızlı yapabilen buharlı makineler ortaya çıktı. Bu makineler fabrikaları oluşturdu. Fabrikalarda şehirleri. Bu noktadan sonra evin artık genel toplum düzeyinde alınıp satılan bir şey haline geldiğini göreceğiz. Ama buna gelmeden önce makinaları kullanan kapitalist üretim modeli ile toprağa dayalı feodal üretim modelinin temel bir farkına değinmemiz lazım. Feodalist toplumda üretim dağınık şekilde ufak çaplarda yapılır. Evlerde, atölyelerde ve en önemlisi toplumsal iş bölümü tam gelişmemiştir. Bir insan hem tarlada çalışır, hem kıyafet diker, hem dereden su almaya gider. Bu listede aynı bu şekilde uzar gider. Toplumsal iş bölümü gelişmediği için insanlar ihtiyaçlarını gidermek için mübadele etmek zorunda kalmazlar. Para kullanımı azdır. Kapitalist toplumda ise fabrikalardaki makineler dağınık olan üretimi bir noktada toplar. 200 kişi aynı makinenin başında kıyafet üretir. Toplumsal iş bölümü derinleşir. Artık sen bir tekstil işçisisindir ve tek görevin kıyafet yapmaktır. Ürettiğin tek şey kıyafet olduğundan dolayı diğer ihtiyaçlarını gidermek için başka üreticiler ile mübadeleye girmen gerekir. Para kullanmaya başlarsın. Kapitalizmin ve sanayi devriminin dünyada neler değiştirdiğini daha anlatırım da çok uzun hikaye. Konuyu tam anlamak isteyenler katıl videolarıma bakabilirler. Burada bizim işimiz evlerle olduğu için özellikle iki noktaya odaklanacağız. Birincisi fabrikaların insanları bir noktada toplamasıyla gerçekleşen şehirleşme ve ev piyasasının doğuşu. İkincisi ise evin metalaşması ve içinde oturmak için değil, satılmak için üretilmeye başlanması. Şunu da belirteyim ki bu ikisi de evlerin bugün neden pahalı olduğunu tam açıklamıyor. Ama bu ikisini anlamak ileride evlerin nasıl para getiren bir yatırım aracı olarak görüleceğini ve bunun da nasıl ev fiyatlarını şişireceğini anlamamız için çok önemli. Kapitalist üretim modeli geçmişte ülke genelinde dağınık halde yaşayan insanların fabrikaların kurulduğu noktalarda yoğunlaşmalarına sebep oldu. Bu da şehirleri doğurdu. Geçmişe göre daha fazla insan çok daha dar alanda konaklamaya çalıştığı için bu da toprak fiyatlarını şişirmeye başladı. Dikkat ederseniz hala evlerden bahsetmiyorum. Çünkü fabrikaların olduğu noktalara gelen insanlar ilk etapta toprak satın alıp bazen de kaçak bir şekilde kendi evlerini kendileri yapıyorlardı. Mesela Türkiye'de köyden şehre göçün başladığı yıllarda İstanbul'da herkes gecekondu Yapıyordu hatırlarsanız. Kapitalizm doğası gereği üretimi sürekli daha da merkezileştirir. Böylece kapasitesini arttırarak daha ucuza, daha verimli üretir. Bu da daha büyük bir nüfusun bir noktada toplanması anlamına gelir. Şehrimiz kalabalıklaşmaya başlar. İşte bu noktada eski usul toprak aldım, kendi evimi kendim yaptım modeli artık yeni gelen nüfusu kaldırmaz. Ve bu saatten sonra şehrin yatay değil, dikey büyümesi bir zorunluluk haline gelir. Ancak böyle daha çok insanı merkezi bir noktada toplayarak daha verimli üretim yapabilirsiniz. İşte apartman denen beton blokların icadı böyle olmuştur. Bunlar yaşanırken bir yandan da toplumsal iş bölümü derinleşir, aynı zamanda da makineler gelişir. Bu apartman dediğimiz yapıların geçmişteki derme çatma tahta ev gibi yapılamayacağını da göz önünde bulundurursak artık ev yapımı toplumsal iş bölümünün bir parçası olur. Geçimini ev yapımından sağlayan müteahhitler, inşaat firmaları ortaya çıkar. Artık insanlar konaklama ihtiyacını da mübadele yoluyla gidermeye başlar. Oturduğumuz evlere para vermeye başlamamızın tarihsel süreci az çok böyledir. Ama bu 2024 yılında 90 metrekare daire için 20 yıl çalışmamızı asla açıklamıyor. Şimdi işlerin pisleştiği noktaya geliyoruz. Evlerin bir yatırım aracı haline gelmesine. Hem de öyle bir yatırım aracı ki %500'lere kadar artabiliyor. Tabi 12 yılda %1,5 milyon artan Bitcoin'in yanında ufak kaldı. Amerikan seçimlerinden önce Kasım'ın başında 66 bin dolar seviyesinde gezerken şu an 90 bin dolar civarlarında. %30'luk artış. Keşke alsaymışım diyor insan ister istemez. İşte bunu artık demek istemiyorsanız size sponsorum Bitlo'dan bahsedeyim. Bitlo kullanıcılarına hızlı, kolay ve güvenilir kripto alım satım hizmeti sunan bir kripto para platformu. İçindeki 190'dan fazla kripto para ile Bitlo'nun hızlı ve seçkin listeleme ayrıcalığı ile işlem yapabiliyorsunuz. Bitlo 24 yaşından genç kullanıcılarından bu işlemler için herhangi bir komisyon da almıyor. Kriptoda yeniyim diyorsanız Bitlo'nun social trading özelliği ile tanınmış ekonomistlerin ve arkadaşlarınızın portföylerini görebiliyor, fikir edinebiliyorsunuz. Veya kendi portföyünüzü paylaşarak takipçi de kazanabiliyorsunuz. Fenerbahçeliler, Bitlo'da takımınızın token'ı da var. Hadi gene iyisiniz. Eğer kripto yatırımlarınızı yapacak ve bunu yaparken komisyon ödemeyeceğiniz güvenli bir platform arıyorsanız Bitlo'ya açıklamadaki veya yorumlarda sabitli olan linkten FEYREAL referans kodu ile kayıt olabilirsiniz. Videoya devam edelim. Evler mübadele edilmeye başlandığında ilk etapta kullanım değeri için satın alınıyordu. Yani bir eve 100 bin dolar veriyorsan o 100 bin doları konaklamak için veriyordun. Başka bir beklentin yoktu. Fakat çarklar dönmeye devam ettikçe, daha verimli üretip daha çok kar etmek için merkezileşme arttıkça şehirler daha da kalabalıklaştı. Kalabalıklaşan şehirde konaklama talebi artıyordu. Buna bağlı olarak da evler değerleniyordu. İnsanlar şunu anlamaya başlamıştı. Evi yalnızca konaklamak için satın almak zorunda değilim. Ev alarak para da kazanabilirim. Cehennemin kapıları aralanmış, ev bir yatırım aracı olmuştu. Ve bu yatırım aracını, evi diğer kardeşlerinden ayıran bir özellik vardı. Ev asla kaybettirmiyordu. Peki neden? Bunu şöyle anlatayım. Normal şartlarda bir Ürünün fiyatı çok şişerse insanlar onu satın almaktan vazgeçerler. Böylece o ürünün fiyatı da düşer. Fiyatı düşen ürün de tekrar satın alınmaya başlar. Ekonomistlerin çok sevdiği, piyasayı düzenleyen görünmez el. Peki ya almaktan vazgeçemeyeceğiniz temel ihtiyaçlarda su çok pahalı satılıyor, ben hayatıma su içmeden devam edeceğim diyebilir misiniz? İsterseniz deneyin. 2 gün sonra Tahtalı köyü boylarsınız. İşte ev de aynı böyle bir ürün. İnsanların zorunlu ihtiyacı olan konaklamayı sağlıyor. Kısır döngü şöyle işliyor. Daha verimli üretim için merkezileşme sürekli artıyor. Buna bağlı olarak bir alanda yaşaması gereken insan sayısı da artıyor. Bu artan sayıda o noktada konaklama ihtiyacında artış doğuruyor. Bu da fiyatları arttırıyor. Bu fiyatlar öyle bir noktaya geliyor ki artık insanlar ev alamamaya başlıyor. İşte bu noktada da bir kurtarıcı melek devreye giriyor. Mortgage, yani ev kredileri. Çok düşük faizle 20 yıl geri ödemeli kredi çekip ev sahibi olabilirsiniz. Mortgage kelimesinin kökeni nereden geliyor sizce? Mort yani ölü ile gage, rehin veya taahhüt kelimelerin birleşiminden. Ölene kadar kendini rehin veriyorsun. Başını sokacak bir evin olsun diye. Ama yine de hala ev alabilir durumdasın. Fakat çark dönmeye devam ettikçe bu da ortadan kalkıyor. İnsanlar sürekli değerlenen, değerlenirken de bir yandan kira geliri elde edebildiği bir mülkünü iki eli kanda olmadığı veya çok yüksek bir fiyat teklif edilmediği sürece asla satmıyor. Bu da özellikle merkezileşmeyi dibine kadar yaşamış olan New York, Londra, İstanbul gibi şehirlerde ev satın almayı imkansız bir hale getiriyor. Daha doğrusu sıradan insan için imkansız bir hale getiriyor. Halihazırda parası olanlar insanların temel ihtiyacı olan konaklamayı riski düşük, getirisi yüksek bir yatırım olarak gördükleri için evleri birer birer topluyorlar. Hatta bu işi yapan BlackRock gibi şirketler ortaya çıkıyor. İlla ki Hollywood filmlerinde görmüşsünüzdür. Amerika'da alt gelir sınıfı insanlar genelde mobile home denilen karavanımsı yapılarda yaşarlar. Amerika'daki bu evlerin %23'üne emlak şirketleri sahip. Fakirlerin kalması için üretilen evleri bile şirketler toplayıp fakirlerden kira tahsis ediyorlar. Ülkemizden de bir örnek vereyim. Petrol gelirlerini değerlendirmek isteyen Körfez ülkelerindeki sermaye sahipleri İstanbul'da birçok ev satın aldılar. Tabi belli bir ev yatırımından sonra Türkiye vatandaşlığı kazanmaları da onları iyice cezbetmiştir eminim. İşte bu gibi olaylarla beraber metropolde yaşıyorsan gelirinin yarısını kiraya vermek zorunda olan zavallı bir halde buluyorsun kendini. İşin ironik yanı ise ekonomi metropollerde kristalize olduğundan dolayı çalışmak için İstanbul gibi şehirlerde yaşamak da zorundasın. Anadolu'dan insanlar keyfinden mi göçüyor? İnsanlar ekmeğinin peşinden gidiyor. Metropolde yaşamak zorunda olan insan artıyor. Bu rantı büyütüyor. Rant büyüdükçe evlerin boyutları küçülüyor ki daha çok adet satılsın. Now'ın haberine göre İstanbul'da ortalama daire büyüklüğü 124 metrekareden 97 metrekareye düşmüş. Bu yaşanırken o evlerin sahibi olup kiraya veren insanların oturduğu villaların büyüklüğü 169 metrekareden 217 metrekareye çıkmış. Eğer evi büyüyen taraftaysan dikkat çekmemeye çalış. Eğer evi küçülen taraftaysan bu video senin hikayendir.